Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün bir ya da iki, üç ayda olabilir. Hiç unuttum çünkü. Suya melisa koymuştum ben. Melisa çiçeği koymuştum. Şu köklere bakar mısınız? Bugün bunları bu saksıya geçireceğim. Orta ve çok büyük bir saksıya dikmeyeceğim ama şöyle köklendirmeye çalıştığım ve başarılı olduğum, İnşallah bu saksıcı da kocaman olur. Bunları dikmeye çalışacağım. Toprağımı hazırladım. Bahçe toprağı, birazcık bir değişik bir toprak daha koydum. Yanmış hayvan gübresi koydum. Şu da ekeceğim. Şimdi bunu önüme alıyorum. Tek tek de dikebilirsiniz. Tek tek böyle tek saksı da yapabilirsiniz. Ama ben bunları hepsini bir saksıya dikeceğim. Şöyle. Hepsi de köklenmiş. Maşallah köklere bak. Düşsünler, sıkıntı değil. Şöyle. İstiyorsanız bunu mesela tek saksıya da dikebilirsiniz. Hani kocaman olur. Artık çiçek açma zamanları da geliyor. Çiçek açtılar mı daha güzel oluyorlar. Neden? Kokuyorlar akşamları. Başlayalım. As- Melisa çiçeği bakımı aslında çok kolay. Yarı gölgede büyütmeniz gerekiyor. Şöyle kökleri, o kökleri de içine sokalım. Yarı gölge de büyütmeniz gerekiyor dedim. Hani güneş görmesi gerekiyor ama yakıcı güneşte yaprakları yanabiliyor. Çok hassas bir bitki bu. Melisa çiçeği. Ee, toprağım ıslak ama ben azıcık daha su vereceğim. Aslında bir tanesini bırak, bir tanesini bırakmak istiyorum ama hangisini bırakayım bilmiyorum. Şu küçük olanı bırakacağım. Onu ayrı bir saksıya dikeceğim. Suyu çok seviyor. Susuz kalmayı hiç sevmiyor. Ee, susuz kalırsa, diyelim sulamayı unuttum. Yapraklarını aşağıya bırakıyor. Siz suladığınız zaman da kendine geliyor. Böyle evin içinde de oluyor diyorlar ama ben bir yerde görmüştüm. Evin içinde de büyüyebiliyor. Orada tabii perde arkası güneşini alıyor. Bir tanesini de böyle dikeyim. Şöyle güzel derin açalım. İnşallah sağlıcakla büyürler de. Ben seviyorum böyle baharın dikiyorum. Büyüyor. Bazen de e, akrabalara sadece hediye ediyorum.
Şöyle. Bunlar böyle kocaman olacaklar. Şurada da çatallı var. Hatta kedi kırmış bunun bir şeyini, tepesini. Ama sorun değil. Yine büyüyecekler. Bu tepsisi de burada. Bu tepeden bile çoğalabiliyor yani. Bahçeye bile dikebilirsiniz. Hani don görmeyen yerlerde, sıcak iklimlerde oturanlar bahçeye bile dikebiliyor bunları. Melisa çiçeğini. Saksıda da oluyor. Benim boyumu geçmiş melisalarım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle aradan şöyle toprak içine. Kırıldı mı o? Yavrusu kırıldı mı? Kırılmamış. İyi bari. Evet, melisalarımızı da diktik. Ben üç tane diktim. Bunu ayrı bir saksıda büyüteceğim. Bir yere götüreceğim. Dayıma götüreceğim onu. O yüzden şey yaptım. Şöyle diktik. Bunlar burada güzelleşecek. Toprak gübreli olduğu için bunlar bir ay sonra nasipse kocaman olacaklar. Saksı, hani çok büyük saksıları dikmeyin. Hani bir beş litrelik ya da on litrelik bir saksıları dikin. Hani bir rahat gelişsinler. Hani mesela şöyle bir, dur şunu şöyle çekeyim. Şöyle bir çelik, köklü bir çelik ama. Bunu bunun içine dikerseniz kök dolanması yapacak. İlk kökleri gidecek. Kökleri tamamlandığı zaman kendisini büyütecek. Onu da denedim. Bir buçuk senede anca büyüdü. O yüzden bunu ben küçük bir saksıya dikeceğim. Bunu da ayrı büyüteceğim. Kendine gelsin. Sonra bunu dayıma mezar, mezarına dikeceğim. Orada büyüsün böyle mis gibi koksun orada da. Yarı gölgeye diktiğiniz zaman çok güzel büyüyorlar. Bunda şimdi güneşe değil, şu şuraya çekeyim. Zaten yarı gölgede. Buraya balkona koyacağım onu. Bayağı bugün üç tane video çektim. Ne olur ne olmaz diye. Bunu da atarım bir üç dört güne. Kendine gelsin. Şimdi azıcık daha su vereceğim ben bu fıstığa. Fıstık diyorum bunlara. Çiçek yetiştirmeyi aslında çok seviyorum. Yani demiyorum yani öyle. Çok güzel oluyorlar. Bu melisalar şimdi kocaman olduktan sonra daha güzel olacaklar. Evet. Mesela şey yapabiliyor. Kök güzel bastırmadıysanız kök hava alabiliyor. Dikkatli bir şekilde kökleri kırmadan hafif bir bastırma uygulayın. Baskı uygulayın ki kökleri hava almasın. Şimdi ben videodan sonra birazcık daha toprak ekleyip birazcık daha bastırma yapacağım. Şöyle bir de yakından çekelim.
Suda köklendirdiğim melisaları diktik. üç tane diktim ben buraya. Bir tane de orada var. Onu da başka saksıya dikeceğim videodan sonra. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.